Bugün bize ta Orta Asya'dan gelip kendi özgürlük günlerini aynı zamanda kendi bağırlarından kopan türküleri paylaşacak kardeşlerimize Hatay halkı adına, Türk milleti adına canı gönülden teşekkür ediyorum. Rabbim diyorum ki bir daha biraz önce seslendirdiğimiz hem Kazakistan'daki kardeşlerimizin hem de bizim milli marşlarımızı tekrardan yazdıracak ortam hazırlamasın diyorum ve Kazakistan başta olmak üzere özgürlüğüne kavuşan bütün Türk devletlerini canı gönülden kutluyorum. Kurtuluş gününüz kutlu olsun diyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Büyükelçim, kıymetli Hazırun, değerli misafirler, bu yıl başkanımın da dediği gibi Kazakistan e, bağımsızlığının otuzuncu yılını idrak etmektedir. Bizim için, dostlarımız için, kardeşlerimiz için çok anlamlı, çok önemli bir yıl dönümü. iki bin dokuz yılı itibarıyla e, ilişkilerimizi stratejik ortaklık seviyesine çıkarmış bulun-, bulunmaktayız. Bu yılda e, bağımsızlığımızı kutlamak için Türkiye'nin farklı köşelerinde çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. Bu vesileyle Sayın Başkanıma çok çok teşekkür ederim. Kazakistan dostu, Türk dünyasının sevdalısı Lütfü Bey, e, çok yaşayın, sağ olun, var olun. Hatay halkı sağ olsun, var olsun. Türkiye Cumhuriyeti sağ olsun, var olsun. Esecek bu esintileri keyifle dinleyeceğinizi umuyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkürler.
Delirdi rüzgar, aklımda aşk var, gece yarısında eski yağmurlar.
İyi ki varlar. Yıllardır uzaktık, gönüllerimiz yakındı. Artık hem gönüllerimiz yakın hem de fiziksel olarak birbirimize çok daha yakınız. Nice özgür, huzurlu ve müreffeh yıllara diyorum. Doğum gününüz kutlu olsun. Fotoğraf verin şöyle.
Bu, bu Karaganda kitabı.
Teşekkür ederiz. Hatay adına alıyoruz. Expo'da çadırınız da geliyor. Hep birlikte Expo'yu kutlayacağız. Expo'yu icra edeceğiz. Kazakistan'da diğer kardeşlerimizin de burada kültür esintileri, onların yemekleri Hatay adına tüm dünyaya tanıtılacak.